İyilik testi. Eğer dörtten fazla parmağını kaldırırsan sen iyi bir insansın. Hadi başlayalım. Eğer daha önce zor durumda kalan birine yardım ettiysen bir parmağını kaldır. Eğer daha önce bir arkadaşınla paranı paylaştıysan bir parmağını kaldır. Eğer daha önce sırf mutlu olsun diye arkadaşına iyi şeyler söylediysen bir parmağını kaldır. Eğer daha önce parası olmayan arkadaşına bir şeyler ısmarladıysan bir parmağını kaldır. Eğer daha önce bir arkadaşına ev ödevinde yardım ettiysen bir parmağını kaldır. Eğer daha önce babanın ya da annenin evi toplamasına yardım ettiysen bir parmağını kaldır. Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişi senin hakkında iyi düşünüyorsa bir parmağını kaldır. Kaç parmağını kaldırdın yorumlara yaz ve dörtten fazlaysa bu videoyu mutlaka beğen ve abone ol.